Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte süper <laughs> süper bir haberle geliyorum. Evet, az önce bu video aynısını çektim ama bu, o video fail oldu. O yüzden yine çekmek zorundayım. Yine yine yine. Evet, burada gördüğünüz gibi e, arkamda, neyse ben bunu editlerim. Ee, işte gördüğünüz gibi gale buradan çekiyorum. <laughs> Çünkü bilmiyorum, CapCut'tan işte fail oldu. Nedeni bilmiyorum. Böyle seslendirmeye bastım, fail oldu. Böyle ses gelmedi yani. Ben de o yüzden buradan çekeyim dedim. Aslında CapCut'tan çekecektim mi? Yani CapCut derken <laughs> CapCut. Neyse. Ama biliyor musun, ben onu CapCut demeyi seviyorum. Neyse, CapCut. İşte siz e, CapCut'ta CapCut'a e, şey anlarsınız yani, ben CapCut deyince anlarsınız zaten. CapCut, CapCut. <laughs> Evet, neyse. Video kanalımı kapatmıyorum ve biliyor musunuz ben neden sıfır like aldığımı anladım. Çünkü yeni içerikler çekmiyordum ve kimsenin bilmediği içerikler çekmeye çalışacağım. Yani kimsenin bilmediği çok yeni içerikler çekeceğim. Aslında arkadaşlar böyle aklıma gelmişti yüzümü göstermek, ne bileyim farklı içerikler geçmek. Bir sürü aklıma içerik gelmişti. Hatta videolarda da var bazen galeride. Ama neden çekmek istemedim. Yani o zaman da böyle çok kanalımı kapatsam mı kanalımı kapatmasam mı diye düşünüyordum. Ama yine de aklıma içerikler geliyordu. Şimdi içerikleri söyleyeyim. Bir de içerikleri söyleyeyim, evet. Aslında ben bayağı videom da var mesela yüzümü göstermek. Yüzü, hatta biliyorsun bir videom da var. Miniş videosu. E, neyse onu sonra diyeyim. Bir oyun videosu ama fail oldu. Yani miniş videosu. Miniş ne dersiniz arkadaşlar? Miniş böyle oyuncak, hatta miniş yazarsınız çıkar ama aynı şekilde L P S yazarsınız da çıkar. Onlar böyle e, oyuncaklar artık tabii ki de satılmıyor ama ikinci ele alabilirsiniz. Ben ikinci ele alıyorum. Yani artık, ama <laughs> ikinci ele alıyorum işte. Ama keşke gitmeseydi ya minişler. Biliyor musunuz e, miniş e, ablamın il öyküsünde daha böyle işte on bir, sekiz ne bileyim işte o yaşlarda bir tane L P S peluşu var. Şu anda benim. Öyle düşünün yani minişler o kadar eski. Burada benim Öyküş ablam ee, e, yirmi, yirmi iki yaşında. Evet, yirmi iki yaşında. Yani düşün o, yani o, onun böyle sekiz yaşında on bir falan bilmiyorum işte on dört bilmiyorum işte. O yaşlardayken minişler vardı zaten. Ama ben tabii o zaman doğmamıştım. <laughs> Neyse. Ama neyse neyse. İşte videom burada bu kadar da. Yeni içerikler gelecek artık. Jennie Unico değil. Yeni ye, Jennie Unico, Yeni Unico. <laughs> Ay çok garip oldu. O işte olacak. Şimdi çok mutluyum. Çok çok mutluyum. Tabii şimdi belki video gelmez. Ama belki sonradan gelir video.
Ama şu anda bu videoyu attım yani. Attım. Şu anda YouTube'da. Evet. Hadi bay bay.